Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle Fall nokta i o oynuyoruz. Şu an ben play'e bastım. Fall Guys gibi. Bakın. Açılışı Fall Guys gibi. Ama bunda dinozorlar var. Starting diyoruz. Aa, arkadaşlarım da geldi. Ne diyor? Metrodan kaç. Aa, buraya bir şey yağacak. Allah, o ne ya? Arkadaşlar siz öleceksiniz. Bir tanesiniz öldü. İki tane kalmış. Allah. Aa, ben gittim. Hadi görüşürüz. Elendik. Ben hemen oyunu açayım. Arkadaşlar ben şu an oyunu açtım. Şu an Aa, bu en kolayı. Arkadaşlar. Ee, arkadaşlar bana müsaade verin. Azıcık sosyal mesafe var. Hadi ben buraya geçtim. Sosyal mesafeyi unutmayın. Aa, bir tanesi öldü. Gitmedi. Sosyal mesafe. Hadi zıplayın. Zıpla. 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 Allah. Eyvah. Beş tane kişi yanmış. Altı oldu. Oo, bu daha zor. Aa, ne güzel renkler geliyor arkadaşlar. Arkadaşlar siz zıplayın. Heh. Zıplıyor musunuz? Tamam, buraya geçtik. Hiç kimse ölmüyor ya. on iki kişi ölmüş. Yo, yanmış. Allah. Ölecektik. Dördüncüyüz. Dört kişi. Eyvah. Arkadaşlar oyun güzel bir oyun. Bakın yandık. Böyle şeyler de alabiliyorsunuz. Let's spin diyelim. Üç tane elmas geldi. Yok diyelim. Bakalım yeni açalım. Reklam çıktı. Reklama atlayacağız birazdan. Tamam. Atladık. Şimdi yandık. <clears throat> Starting diyelim. Aa, yalancı kapılar. Bu oyunu ben biliyorum. Yalancı kapılar. Şuradan kırın. Oo, yanlış yerden kırdık. Siz nereden kırarsanız ben de oradan. Aa, buradan da kırabiliyoruz.
Arkadaşlar ı, şurayı kırın. Aa, ben kırdım, hadi görüşürüz. Hemen aramam gerek. Bu mu? İşte bu. Şuraya döneyim bir. Allah, ben geliyorum, olmadı. Allah, bu mu? Arkadaşlar. İşte ben geçtim, hadi görüşürüz. Buradan. Buradaki. Yok. Buradaki. Yok. Nereden gitmiştiniz? Bak bak bak, şansıma bak. Arkadaşlar hepsi gitti ya. Eğleneceğiz. Allah. Beni ben öne geçeceğim. Yanacağız ya, yanacağız ya. Allah. Eğlendik. Tüh. Neyse. Zaten ben bu e, oyunlarda hep eleniyorum. Mehmet Yılmaz diye biri katılmış oyuna. Mehmet Yılmaz üçüncüymüş. Yok, biz döndürmek istemiyoruz. Neyse döndürelim. Arkadaşlar bu arada videolarımdan haberdar olmak için abone ol, ol tuşuna tıklayın ve like tuşuna tıklayın. Şurada reklamı atlayalım. Heh. Arkadaşlar hepinize bay bay, görüşürüz.